Merhabalar cümleten. Ben Tolga, Heybeliada'dan. Bu gün seneyi devriyesini tehir edip bugüne ertelediğimiz Bingöl Erdumlu anmasına hoş geldiniz. Bugün aynı zamanda Bingöl abinin doğum günü. Bir tür doğum, ölüm, dostlarıyla yad edilmek, yiten canların ardından denen devrin daim olsunun bir tür karşılığı gibi geliyor bana. Hepimiz bugün bir parça Bingöl Erdumlu'nun hissiyatının içimizde olan cümlesini belki biraz paylaşacağız birbirimizle. Benim için bir cümleyle söylemek gerekirse hiç böyle arkadaşım gibi hissettiğim kıymetli bir varlıktı. Yani arkadaş gibi bir anlarımız oluyordu ve beni bu çok iyi hissettiriyordu. Yani ondan alacağım enerji, onunla beraber yaşanmışlık çok kıymetli bir şey gelirken bunu alırken, bu kıymetli bir şeyi alırken bile çok böyle yatay, aynı düzlemden bakışlarla iletişim kuruyorduk. Benim için en kıymetlisi bir arkadaş olan bir yürek ağabeyimi onunla beraber bir dostluğu, yaşanmışlığı paylaşmak oldu. Bugünkü anma biraz öncesinde sevgili yol arkadaşı Sibel Akkaşoğlu'nun bir merhabasıyla başlayacak. Belki bir sözü daha veririz. Ama ardından 70 dakikalık hem Türkiye devrimci mücadelesinin bir başka yoldaşının üzerinden bir Türkiye tarihine tanıklık edeceğiz. İster istemez bu yolculuğun içerisinde Bingöl Erdumlu'nun da varlığıyla karşılaşacağız. Sonrasında da o birer cümlelerimizi belki paylaşmak isteriz diye umut ediyorum. Sevgili Sibel Akkaşoğlu, yolu yoldaşı.
Şimdi <clears throat> sevgili Bingöl Erdumlu'yu anma anımıza eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Ayrıca da bu özel ve güzel mekanı bu amaca tahsis ettikleri için Adalar Vakfı'na da çok teşekkür ediyorum. Kendileriyle çok uzun zamandır zaten aşina bir şekilde çalıştık. <clears throat> Burada bugün onunla yolları kesilmiş birçok arkadaşımız var. Eminim onların da paylaşacakları şeyler olacaktır. Ben <clears throat> sadece birlikte yaptığımız sanat ve kültür çalışmalarından bahsetmek istiyorum. Bingöl Erdumlu 2006 yılında çok uzun zaman yaşadığı Hollanda'da 20 sene gibi ülkesine, çok sevdiği ülkesine döndüğünde Büyükada'ya yerleşti. İyi de yaptı bence. Çünkü çok donanımlı bir insandı. Bu adalarda sanat ve kültür hayatına çok katkısı oldu bu yüzden. Biraz bakacağım, kusura bakmayın yazılarıma. Çünkü 2008 yılında Adalar Vakfı'nın kurduğu Ada Evi, Sanat ve Kültür Merkezi Ada Evi'nde o tamamen gönüllü, ben yarı profesyonel çalışmaya başladım. Birlikte daha sonra da başka STK'larda sanat ve kültür programları yaptık onunla. Bingöl Erdumlu benden daha donanımlı bir insandı. Çünkü gençliğinden beri hem müzik eğitimi açısından, hem resim zevki açısından, hem sinema severliği açısından çok katkıda bulunabilecek biriydi. Ki nitekim bulundu. Çünkü böyle 16 yaşlarında filan daha sonra çok ünlü bir besteci olan İlhan Baran'dan piyano dersleri almıştı. Yani piyano çalabilen biriydi. Daha sonra Hollanda'da cello ilgisini çekmiş ve orada da yaklaşık 10 sene cello dersleri alıp çok sevdiği klasik Batı müziği bestecilerinden Bach'ın cello konçertolarını çalabilmek için uğraşmış ve en zor, en çalması güç olan 6. Cello senfonisine gelince artık bu işi bırakmış kendisi. Bu arada ben yarı profesyonel, o tam gönüllü çalışıyor derken Ada Evi'nde, o benim tanıdığım gönüllülük çalışmasının sorumluluğunu bilen kişilerden biriydi. Bizim memlekette biliyorsunuz gönüllülük, canım isterse yaparım tarzıdır. Bugün gelinir, iki gün gelinmez. O sırada başka gönüllülerimiz de vardı. Fakat en kalıcı olan Bingöl Erdumlu oldu. Ve biz onunla Ada Evi'nde kaç sene oldu hatırlamıyorum, 10 seneye yakındır herhalde, birlikte çalıştık.
Daha sonra da başka STK'larda geçen yıl vefat ettiği tarihe kadar sanat ve kültür programları yaptı. Bu süreçler içerisinde sevgili dostumuz Can Şafak'la onların bir otobiyografik kitap çalışması oldu. Ve bu kitap basılacak inşallah belge yayınlarından bir gün. Ve de tıpkı o çok zorlandığı 6. Cello Suite'ini isminden esinlenerek kitabın ismini 6. Suite koydu. İnşallah elimize geçecek bir gün bu kitapta. Hollanda resminden, Hollanda'da olduğu sürece çok fazla etkilenmişti. Bunlar Bruegel, Bosch, böyle 1500'lerin ressamları, Rembrandt, Van Gogh, bunları analiz etmiş biriydi. Ve de bunlarla ilgili programlar yapıp bizzat ada evinde, başka yerlerde de bizlere de tanıttı bu ressamları. O kadar böyle bilgisini yaymak isteyen biriydi ki biz bir dönem Heybeliada'da sinema gösterdik. Bir dönem Kınalıada'da gösterdik. Bir tek Burgazada'da bir yer bulamadık maalesef. Her seferinde de ilgi gördü bu gösterdiğimiz sinema filmleri. Sinema bilgisi benden fazlaydı çünkü genç yaşında Ankaralı biri olarak Ankara Sinemateği'ne devam edermiş. Daha sonra tabii Hollanda'da da gördüğü filmlerden etkilenerek çok zengin bir film arşivi vardı. Haftalık film programlarını ki biz bunu 2008 yılından beri sürdürüyoruz. O başlatmıştı. Ve de şu anda biz sürdürüyoruz acizane, elimizden geldiği kadar. Hayvanlara düşkünlüğünü söylememe gerek yok. Kediler, köpekler, her ne varsa hepiniz biliyorsunuz bunu. Bunun dışında tabii çok dolu dolu yaşadığı bir politik hayatı vardı. Onu ben başka arkadaşlara bırakmak istiyorum Tolgacığım. O konuda belki yanlış bir şey söyleyebilirim. Dolayısıyla Gün arkadaşımızı davet edelim diyorum.
Sevgili Gün Zileli konuşmak ister mi yoksa filmden sonra mı böyle bir?
Yok, şimdi birkaç şey söyleyeyim o zaman.
Buyurun o zaman.
Abi biraz mikrofonu yaklaştıralım. Şöyle sen de biraz yaklaşırsan.
Evet. Yani ölüm günlerinde konuşmak kolaydı da biraz doğum günleri daha zor gibi. Ama bu bir gelenek olsun. Bence çok güzel düşünmüşsünüz. Neden doğum gününde anmayalım ki insanları? Bence çok daha güzel. O bakımdan o iyi oldu. <clears throat> Sibel Bingöl'ün kültürel faaliyetleri üzerinde durdu. Ben onların üzerinde durmayacağım. O çok daha iyi biliyor zaten. Çok esaslı bir entelektüeldi. Yani müzik kültürü, sinema kültürü, <clears throat> ondan sonra resim kültürü özellikle çok kuvvetli bir arkadaştı ve bunu da sadece kendine değil, saklayan değil, bunu yansıtan bir arkadaşımızdı. Ben bunun üzerine fazla durmayacağım. Ben bu konuşmada sadece <clears throat> Bingöl'ün temsil ettiği şey üzerinde duracağım. Neydi? Yani şimdi tarihte belli insanlar belli şeyleri temsil ederler. Örnek verecek olursak, mesela Robespierre deyince akla Fransız devriminin terör dönemi gelir. Mesela Lenin deyince 1917 devriminin irade ve zoru hatırlanır. Kruşçev denince bir yumuşama dönemi akla gelir. <clears throat> Mesela Cohn-Bendit deyince 68 Paris'e akla gelir. Aybar denince 1960'lar solunun yükselişi akla gelir. Deniz Gezmiş denince Gençlik Hareketi'nin doğrudan eylemciliği akla gelir. Bingöl Erdumlu deyince akla ne gelir? Bence Bingöl Erdumlu denince akla Deygirci'nin kitlesellik dönemi gelir. Çünkü Deygirci'nin gerçekten böyle bir kitlesellik dönemi vardı ve bu çok önemli bir dönemdi. Yani işte işçi sadece gençlik hareketiyle kısıtlı değil de köyler ve ondan sonra Söke'de, Ali Ağa'da işçi kitleleri içinde, Karadeniz'de keza, Zonguldak'ta, İşçi ve köylü kitleleri. Bunları daha şey yapabiliriz. Zaten birazdan Ziya Yılmaz'dan bir alıntı okuyacağım. O da bu şeyi çok güzel anlatıyor. İşte Bingöl bütün bunların hepsinin toplamının temsil eden bir arkadaştı. Tabii ki tek başına değil ama Bingöl Erdumlu deyince Dev-Genç'in bu kitlesellik dönemi akla gelir ve tarihe kalan da bence bu olmuştur. <clears throat> Ziya Yılmaz'dan okuyacağım alıntı şu. <clears throat> Şunu diyor Ziya Yılmaz, bu Necmettin kitabından Can Şafak'ın okuyorum ama esas Barış Mutluay'ın Ziya Yılmaz'la yaptığı söyleşiden geçen bir paragraftır. Evvela biz kimiz? Biz dediğimiz zaman bizim etimiz budumuz nedir? Temel anlamda baktığımızda biz Zonguldak'ta Sinan Çıla'dırız. Karadeniz'de Ertan Sarıhan'ız. Ziya Yılmaz'ız. Ege'de Hayri'yiz.
Sesini yükseltir misin biraz?
Söke'de Halil Özmen'iz. Güneydoğu Anadolu'da Malatya çevresinde Mustafa Ulusoy'uz. Biz asker örgütlenmesinde Orhan Savaşçıyız. İşçi ve sendika çalışmalarında Bingöl Erdumlu ve Necmettin Giritlioğlu'yuz. Öğrenci hareketlerinde neredeyse tümüyle Dev Genci falan diye devam ediyor. İşte bu dönemin çok önemli olduğunu ben de düşünüyorum zaten. Fakat ne yazık ki daha sonraki silahlı mücadele dönemi Dev Genç'in bu kitlesellik dönemini kapatmıştır. Bingöl Erdumlu her zaman zihnimizde bu kitlesellik döneminin önemli temsilcilerinden biri olarak yaşayacaktır. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.